Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere söz verdiğim üzere e, PHBot ile Rusro'da iki çar nasıl açılır? Birbirlerine D L L hatası verdirmeden ya da D C yedirtmeden nasıl girilir bunu göstereceğim. Çok hızlı bir anlatmaya çalışacağım. E, fazla ben de böyle bir anlatım videolarını izlerken çok zaman gitmesini istemiyorum. on yirmi dakika olmasını istemiyorum. Elimden geldiğince kısa tutacağım. Haydi videoda geçiyoruz. Arkadaşlar geldiniz, önce şu for game'i kurarken açmış olduğunuz dosyaya geliyorsunuz. Benim e, Silkroad klasörüm for game'i kurarken kurduğum yer arkadaşlar Windows C'de Games dosyası. Bakın Games dosyasına girdiniz. Şunu şöyle bir sileyim. Bunu az önce çektim deneme olarak. Games dosyasına girdiğiniz kadar Games dosyasında burada Silkroad Online yazar, tamam mı? Bunu C T R L C ile çoğaltıyorsunuz. Bende ne yazıyor? Ben karıştırmamak için R U bir yapmışım birincisini, ikincisini R U kopya yapmışım. Bakın zaten Silkroad ikon falan filan böyle göreceksiniz. Agalar bunu çoğalttınız. Bunu çoğaltmanız önemli. Neden? Çünkü iki tane PHBot dosyası açıp birinin uzantısını buna, diğerinin uzantısını buna vereceksiniz. Diyelim ki bunu yaptınız. Buradan çıktınız. Sonra arkadaşlar bakın PHBot Testing'e gelip, tamam mı, buradan bunu ya da direkt klasörüne de gidebilirsiniz. Ben size kolay yoldan göstermeye çalıştığım için böyle geleyim. Bu PHBot Testing'in bir üst dosyasına çıkıyorsunuz. Yani bir gerisine geliyorsunuz. Ben de Programs'a geldiniz. Aga C T R L C ile bunu da çoğaltıyorsunuz. Gene videoyu sildiğime bakmayın. O videoyu da az önce ben yapmıştım. PHBot Testing'i C T R L C ile çoğaltıyorsunuz. Ben de PHBot bir PHBot Testing olarak geliyor. Çoğalttıktan sonra şimdi bunların içerisinde ikisinde de PHBot Exe var. Tamam mı? Bunda ayrı PHBot Exe var. Bunda ayrı PHBot Exe var. Agalar bunun PHBot Exe'sine giriş yapıyorsunuz. Örnek veriyorum, ben bir işte PHBot biri R U bir ile eşleyeceğim. Bunun PHBot Exe'sine giriş yapıyorsunuz. PHBot'u ilk açtığınızda size sorduğu bir uzantı dosyası var. Silkroad'ı hangi dosyadan alalım diyor. Buna R U biri veriyorsunuz. Buna da R U iki'yi, yani buna Silkroad'daki birinci dosyanızı, bunu ikinci dosyanızı, Games klasöründeki dosyalarınızı veriyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar hangi çarı açarsanız ona göre ayar yapacaksınız. Diyelim ki açtınız. Ben şimdi bundan R U kop şundan R U kopyaya vermiş olayım, tamam mı? R U bir kopyasına uzantı vermişim. Hemen açtım kardeşim for game uygulamamı. Benim e, R U bir kopyada girdiğim çar Warlock çarım. Warlock çarımın e, Gmail'i de bu arkadaşlar. Şimdi ben Gmail'den girdim. Nasıl yapacağım? Nasıl bağlanacağım? Aga öncelikle botumu açıyorum. Tamam mı? Warlock'umun botu da bu benim. Russian Silkroad diyorum. OK diyorum. Bu uzantı vermiş halim. Tamam mı? Uzantıları verdim. Aga şöyle giriyorum. Bekliyorum bir bot kendine gelsin. Ben de çok bir plugin olmadığı için sadece bir Auto Dungeon'u ayarlamıştım. Auto Dungeon'ı e, yüklü gösteriyor direkt zaten. Aslında bütün pluginleri ayarlasam çok güzel olur. Buna da yani yayın yapan arkadaşlarımızın forum siteleri falan var. Buralarda çoğusu ayarlı. Hatta isim de vermiş olayım. Jok Game'in e, forumundan da alabilirsiniz. Agalar geldiniz buraya, tamam mı? Geldikten sonra Client'i başlat diyorsunuz. Demezseniz giremezsiniz. C dokuz hatası alırsınız. Client'i başlat diyorsunuz. Aga yüzde yüz olduktan sonra diyorsunuz bunu. yüzde yüz olmadan da diyebilirsiniz tabii. O da ayrı bir konu. Niye başlat demedi? Bak yanıt vermiyor dedi. Arkadaşlar bu sizin artık şanssızlığınız. Şimdi client'i başlat dedim. Ne diyor? Artık Silkroad'ı for game, yani işte for game başlatıcısı aracılığıyla başlatabilirsiniz dedi. Doğru muyum? Okey dedim. Bak burada herhangi bir butonumuz var mı? Yok. Kapandı. Şimdi ben ne yapacağım arkadaşlar? Doğru bota girdiğime emin olacağım. Botum açık ama doğru oyunda mıyım? Ne yapacağım? Benim e, Gmail'im bu ama ben bu Gmail'le yanlış dosya Silkroad klasörünü açabilirim. O zaman ne olur? Benim e, Warlock ayarladığım bot Spear'dan girer mesela. Hemen şöyle geliyorum agalar. Üsttekine basıyorum. Bak alttakine basarsanız burayı günceller. Üsttekine basıyorum. Tamam mı? Bana diyor ki kardeşim biz bu Silk Road'ı hangi klasörden çalıştıralım? Kardeş ben ne yapacağım? Ben Warlock çarıma gireceğim. Benim Warlock çarım Rukopya. Eğer Spear'a girecek olsaydım, Spear'ın botu da açık olsaydı, ben ikisine de girecek olsaydım fark etmezdi. Şu isme göre girerdim. Benim bu ismim Warlock çarının ismi. O zaman ben Warlock'a geliyorum. Abi girdim Warlock'uma. Tamam, okey dedi. Sonra buradan Start'a basıyorum. Start'a bastıktan sonra arkadaşlar bu oyun sizi hata vermeden direkt oyuna bağlayacak. Oyuna bağladıktan sonra da server'ınızı seçeceksiniz. Connect diyeceksiniz ve server'a girişinizi yapacaksınız. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. Ee, buna girdikten sonra mesela diyelim ki ben buna girdim. Spear'ın botunu açıyorsunuz. Spear'ın botunda şurayı değiştiriyorsunuz. Bunu değiştirmek için de biliyorsunuz Alt artı Q'ya bastınız mı buradan çıkıyor. İkinci e-postanıza girebilirsiniz. Benimkiler kayıtlı olduğu için çık gir yapıyorum hızlı bir şekilde. Diğerine girdikten sonra ne yapacaksınız? Gene buradan bu defa Ru biri seçeceksiniz. Spear'ın klasörünü seçeceksiniz. Eğer Spear'ınızın da, yani ben ikinci çarınızın da botu açıksa o şekilde ilerleyeceksiniz. Buradan ötesini göstermeye gerek yok. O yüzden şunu e, bilgisayarın kasmaması açısından kapatıyorum. Çünkü zaten arka planda çarlar da açık. E, bana sıkıntı vermesin. Şöyle pencereyi kapat diyelim. O da zaten dondu. Agalar burada yaşayabileceğiniz bir problem var. Size bunu ayıktırmak istiyorum. Tamam mı? Eğer ki diyelim ki, eğer ki diyelim ki, <laughs> diyelim siz PHBot'tan bir tane PHBot'tan bir tane oyuna girdiniz. Silk Road'a ilk başta girdiniz. Bundan sonra çoğaltmak isterseniz muhtemelen size D L L hatası verecektir. Onun neden olduğunu söylüyorum. Bu PHBot'u çoğaltıyorsunuz ya arkadaşlar. Bakın PHBot'a girdiğiniz zaman şöyle yapalım hatta PHBot bire girelim. Çünkü bu sadece Ru ile alakalı. Agalar bakın şunlardan bir tanesinde hangisiydi? PHBot ini. PHBot ini'ye geliyorsunuz. Bak burada bütün Silk Road'larınızın portları bilmem neleri açık. Aga geliyorsunuz, tamam mı? Şuradan Silkroad server'dan R S diyor ya mesela bu. Tamam bunda bir şey yok. RuSro Pack diyor kankalar. Bak şurayı görüyor musun?
Bak buradan eğer ki daha önce açmışsanız bir kere girdiniz, tek çar giriyordunuz. Şimdi iki çar girmek istiyorsunuz. PHBot'u kopyaladınız. Otomatikmen çarınız direkt bu adrese gidecektir. Birinciyi kopyaladığınız adres neyse ona gidecektir. Onu şu eşittirden sonrasını siliyorsunuz, tamam mı? Şuradan siliyorsunuz. Ona göre değiştiriyorsunuz. Ya da örnek veriyorum, direkt şurayı silebilirsiniz. Şurayı siliyorsunuz. Sildikten sonra çıkarken kaydediyorsunuz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Buraya bir şey yazmanıza gerek yok. Çıkıyorsunuz. Sonra zaten Silkroad, şey, PHBot'u tekrar açtığınızda, rusro ile açtığınızda Silkroad'ını hangi klasörden alınması gerektiğini size soracaktır. Bunu ikinci oyun klasörüne seçiyorsunuz. Bu da bütün her şeyi eksiksiz yapmanıza rağmen hata verebiliyor. Onu da ayıktırmış olayım sizler için. Arkadaşlar bu dediklerimi yaparsanız herhangi bir D L L hatası almazsınız. Şeyi unutmayın. For Game'e girdikten sonra her şeyi hatasız yapsanız bile e, For Game'e girdikten sonra buradan hangi çara girmek istiyorsanız, buradaki ayarlı olan çarınızın Gmail'i hangisi ise buradan onu seçmeyi unutmuyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar e, botun da startını vermeyi unutmuyorsunuz. Client'i başlat demeyi unutmuyorsunuz. Yoksa C dokuz hatası alırsınız. D L L hatası ile C dokuz hatasının sebebini böylece sunmuş olalım. Ee, bunun dışında eğer bir hata alıyorsanız, bir problem alıyorsanız yorumlara yazabilirsiniz ya da e, community grubumuza, Discord'a gelebilirsiniz. Oradan da yardımcı olmaya çalışırız. Kendinize iyi bakın. Elimden geldiğince basit ve kısa anlatmaya çalıştım. Sürçülisan ettiysek affola. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar.